Evet, şu an Target Poligon Marmaris'teyiz. Şenol Sarı ve Mehmet Ali Dağteke VS, WC veya VC şeklinde bir şeyimiz olacak. Şimdi öncelik Şenol Bey'de. Silah reyonumuza geliyoruz. Tercihinizi yapın Şenol Bey. Kafanıza göre.
Evet abi. Hangisini?
Şu nasıl oldu?
Sahrayı mı?
Hı hı.
Tamam abi. Sahrayı vereyim. Tamam.
Veya önerebileceğim başka var.
Başka? Tam sahra da olabilir.
Tamam.
Şu da olabilir. Bu da güzel.
Tamam, o da olsun.
O elindeki ne? Şey mi?
Bu da Canik tabancası.
Tamam.
Polimer gövde, çelik sürgü.
Tamam olsun, o olsun.
Glock yok değil mi burada?
Glock var.
Pahalı mı o?
Pahalı mı derken mermi 12 TL.
Bunlar 7 lira değil mi?
Bunlar 7 lira.
Tamam, 7 lira olanını alalım.
Tamam. Bununla devam edelim o zaman.
Evet, Şenol Sarı'nın kaç atıştı? 15 mi?
15.
15 15 30 mu oluyor?
Evet.
Şimdi 15 15 30 şeklinde atış şeyimiz var. 25 metreye atalım lütfen.
25 metre.
Tabii.
Tamam.
5 metre amatörlerin işi ya.
<laughs> O zaman ne yapalım?
5 metreden çocuğa bile sen kuş şeyle.
Adam hedefi mi koyalım?
Onu Şenol Bey'e sorun.
Ne yapalım?
Sen ne istiyorsan onu koyalım.
25 metrede bakın. 25 metre için bence uygun bir hedef koyalım.
Tamam, okey.
Tamam. Öyle yapalım.
Daha mantıklı. Evet, Şenol Sarı 15 atış için poligona geçiş yapıyor. Boydan adam hedefi olarak çalışmamızı yaptık. Ekranda görüntü alabiliyor mu?
Buradan mı?
Evet.
Alabilir.
Tamam, okey. Hani atışlar vurduğu yeri görebiliyor mu? Yakın, tamam, güzel. Hani geçen geldiğimizde çalışmadı ya, sağlanabiliyor değil mi?
Yok, sağlanıyor, sağlanıyor.
Tamam, okey.
Sıkıntı yok.
Şenol Bey arada bir kontrol edebilirsiniz buradan nerelere attığınızı. Evet. Şenol Sarı VC Mehmet Ali Dağteke. 15-15 atışımız var. Şenol Bey her zaman söyler. Ben senden daha iyiyim. Attığımı vururum gibisinden faaliyetleri var. Hayaller Paris, gerçekler Target Poligon. Otomatikte. Tam beni unutun şimdi Şenol Bey, rahat rahat çalışmanızı yapın.
Psikolojimi etkiliyorsun.
Tam okey. Hemen düzelttim. Okey. Evet, Target Poligon Marmaris.
Sonra tetiğe basarken silah titriyor.
15 atışınız var. Rahat rahat çalışın.
Evet abi. Sormak istediğim bir şey var mı? Yok. Tamam. Buyurun. 15 mermi.
Evet, Şenol Sarı'nın atışı başlıyor.
Bir şey yok abi. Biraz geri gel istersen. Geri gel. Evet. Gözün ucuyla da burayı kontrol et. Evet, şu an iyi. Dur. Bir saniye. Silah bırakalım. Çağıralım biraz hedefi.
Yok kalsın abi ya.
Kalsın.
Vurduk vurduk vuramadık şansımıza.
Çok da şey değil yani. Biraz Mehmet Ali sevinecek durumda. Çok ilginç ya.
Evet, silah bırakalım.
Tutmama ihtimali yok, yüksek gibi görünüyor ama bilmiyorum.
Yok ya, vuramadık hiç.
Hiç mi bir tane mi değmedi ya? Evet, Şenol Sarı'nın 15 atıştaki durumunu görelim.
Yoksa adam tabancasının deliğinden içeriye girmiş galiba. Ondan görünmüyor.
Tabii ki. Yok artık, var bir iki tane var gibi görünüyor. Bir tane, evet. Şenol Bey ayıp ya. 15 tane, bir tanesi sağ kol var ya arada. Oradan
Kalpten mi vurmuşum?
Yok, bir şey yok.
kol ara bölgesi.
Yok mu?
Bir şey yok.
O niye o delik olmamış mı?
Bu arkadan sekmiş herhalde.
O delik şey değil mi normalde?
Değil.
Arkadan mı sekmiyor? Yapma ya. Arkadan nasıl sekiyor peki?
Yok, sekme yok.
O delik var orada bakın.
Kağıdı takar şey herhalde. Bir şey yok. Delik yok burada.
Eminsin.
Eminim eminim.
Allah Allah. Şenol Bey bu nasıl rezillik?
Hiç sorma ya.
15 atışta ya bir tane ayıp ama hani başka biri olsa, Yüksel olsa sallar diyeceğim ama.
Ya ne bileyim, arkadaşla anlaşmış olabilirsin yarım saat önceden.
Evet, şimdi Şenol Sarı'nın atışı bitti. Sıra Mehmet Ali Dağate'ye geçiyoruz.